Evet arkadaşlar, bugünkü aracımız BMW Z4 direksiyon airbag'i sökme göstereceğim. Aracımızda iki adet zarımız mevcut. Elinize ince düz bir tornavida da olabilir. Buradan aşağıya düz bir şekilde sokuyoruz. Pimleri hissedeceksiniz zaten. Aynı şekilde öbür taraftan da aynı işlemi uygulayacağız. İki taraftan da yaptığımız zaman direksiyon airbag'imizi alıyoruz. İçeriden göstermek gerekirse pimlerimiz şurada. İki taraflı olmak üzere şu hareketi yaptığımız zaman direksiyon göbeğimizi yerinden sökmüş oluyoruz. Orijinallik tespiti için de direksiyon içerisinde sıcak baskı mevcut. Aracımız 2012 tarihini burada göreceksiniz zaten. Aynı şekilde direksiyon simidimizde de 17.07.2012 şeklinde orijinal tarihimizi göreceksiniz.